Merhaba arkadaşlar, Kolsuzlar takımına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsanevi Far Cry oyununu oynayacağız. Yanımızda da Berkay var. Merhaba Berkay.
Merhaba, bu sefer koltukları değiştirdik.
Evet.
Bu sefer ben izleyeceğim, Okan oynayacak.
Çok heyecanlıyım. <laughs> Yıllar sonra bu oyunu oynayacağım.
Bu ilk oyun mu?
Evet, bu Far Cry'ın ilk oyunu bu.
2004 diyor.
Evet, 2004 yapımı oyun.
Ayarlara girsene bakayım en yüksek neler varmış. <clears throat>
Bu şekilde.
Şeyleri yükselttin mi ayarları?
Aha, 1920 parlaklık. Bu şekilde şu an.
Oo.
Bu da karaktere bak. Burada Türk var.
<laughs>
Burada Mehmetçik var.
Ha, güzel yapmışlar.
Polat.
Bu zaten Türk oyunu değil mi?
Evet, Türk oyunu. Sahipleri Türktü. Sonra Crysis'i çıkardılar.
Bak şey gibi olduk.
Far Cry'dan sonra.
Eski oyun. Kolamız, çayımız var. Petibörümüz var, viskimiz var. Çocukluk şeylerimiz gibi, yıllarımız gibi.
Evet.
Bu ne be? Oo. Seviyelere bak.
Evet, bayağı 20 tane bölüm var.
O yandaki seviye ne?
O şey.
Oyunları mı?
O bölümler.
He.
Biz bunu niye seçtik ki? <laughs> Yandan seviye seçmeye gerek yoktu. Neyse. Normal mi meydan okuma mı? Düşmanlarınız daha akıllı, yalnızsız. Biz normal oynayalım ya. Hiç o ileri modu ben oynayamam.
Ben bilmem. Ben bilmem. Ben şu an bisküvi yok.
Başlayalım hadi. <clears throat> Çok heyecanlıyım. Bunu en son oynadığımda ben 2007-2008 dönemlerinde oynadım. Ve 2007-2008 dönemlerinde oynadığımda dayım bizde kalıyordu. Böyle işe giderdi gelirdi, eve kola alırdı.
<laughs>
Böyle beraber bilgisayarın başına kilitlenirdik, kola içer, bisküvi yer, bölümleri geçmiş yaşadık. Korkardık, ederdik. Tabi o zamanlar bilgisayarlar.
Far Cry zaten çoğu oyunun öncüsü oldu.
Evet bu.
Bundan önce Call of vardı, Medal of Honor vardı. Başka hiçbir oyun yoktu.
Evet. Bence hani Far Cry'ı şu an bilenler de ilk oyununu eğer oynamadıysa kesinlikle oynasın, bu deneyimi elde etsin. Çünkü oyunda akıcılık, yani grafikler olsun, manzaralar olsun ileride göreceksiniz zaten. Yaratıklar olsun falan gayet iyi. Şimdi bana oyunu mu öğretiyor? W ile bas, geriye git falan. Bunu oyna.
Sadece görüntü çok eski olduğu için şey olursunuz ama oynanış çok güzel yani.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Şu oyunu oynayın. Yani her türlü...
I've got to find a way out of here.
Bak şu an görüntüde bence bir şey yok. Bence müthiş bir görsellik yapmışlar ki şimdi dışarıya çıktığımızda ada manzarasını gördükten sonra çok daha iyi anlayacaksınız. Ben biliyorum eğilme tuşlarını. <laughs> Bana onu öğretme.
Hı. Acaba bunun şeyi var mı? HD yaması, cartı curtu falan var mı acaba?
Vallahi bilmiyorum. Bu B'ymiş, bunu unutmuşuz.
Hani biliyordun? Ha? Hani biliyordun?
Yok, o kadar yamasını bilmiyorum.
Hı.
Bakın işte. Şuradan anlayın.
Alın size kartpostallık manzara.
Bir şey diyeceğim, şu arkadaki taşın oradaki Acun mu?
Evet, orada Survivor çekimleri var şu an şu ileriki adada.
Sonra
Burada gönüllüler var. Orada ünlüler yaşıyor.
şu uçan adı Turabi.
Şimdi yavaştan yukarı doğru çıkalım. Alanı kontrol ediyoruz.
Acaba kaç saat bu?
Listen, dirtbag. Keep an eye out for some punk in a red Hawaiian shirt. If you see him, call me at once.
Bunun 20 tane bölümü var.
Am I understood? Yes, yes, sir.
Yani 20 tane bölümde 10 tane checkpoint olsa işte gerisini sen düşün.
I'm heading out.
Bayağı bir
Konuşmalar Türkçe olsaymış.
eğilerek git diyor.
Türk oyunu bu ama niye acaba Türkçe diyalog yok?
Şeyde var. Crysis'te var.
Yok, Crysis'ta var da.
Yani bu şimdi daha 2004 yapımı oyun ya.
Adamlar Türkçe bilmiyorlar. <laughs> Aha.
O zaman eklenti.
Ne diyor? Kapıyı açmak için kullan tuşuna basacakmış.
Hello?
F demiyor da kullan tuşuna bas.
Are you there?
<laughs>
Pick up the radio if you can hear this.
Bak, o zamanlar telefon bile şeymiş.
I know you're there. I've been tracking you since you and Val arrived.
Değişikmiş.
Who are you?
Aynen, çok garip teknolojiler vardı o zaman.
I'm the guy who's going to tell you how to survive. Call me Doyle.
How do I know I can trust you?
Well, for starters, how about the fact that I haven't turned you in?
İlerleyen bölümlerdeki gelen şeyler gördükten sonra ben o yerden sonra nereden başlayacağını biliyorum o
That radio has a bioreader. Since I know you're there, I could have ratted you out already.
Good point.
şeylerin. O yüzden info vermek istemiyorum.
Keep talking.
Listen, you need to get out of there and quickly.
Yani sadece arkanıza yaslayın ve izleyin.
I'll help you as much as possible, but you don't have much time.
Çok güzel.
Ben hiç hatırlamıyorum ha.
There's an exit that will lead to a small camp. Be careful as you go.
Çok güzel bir oyun.
This area is crawling with mercenaries.
Aşırı korktuk.
By the way, name's Jack Carver.
Aşırı. Benim dayım sandalyeden düştü ya şu oyun oynarken. Kaç defa. Evet. Çok iyi ya.
My reports say you're in a red shirt.
Şu an var ya aşırı duygusal anlar yaşıyorum ya.
I suggest you grab some body armor and cover it, or you'll be easily spotted.
O zaman bir arada BioShock oynayalım. Benim oyunumda BioShock.
Oynarız.
Evet, şu an deniyor.
Şey yapıyorum ya. Eyvah. Mal gibi ses yaptım. Yanlışlıkla F'ye basmaya ateş etme tuşuna bastım.
Ay bir de boşuna mermi gitti.
Hey, some good news. I'm picking you up much more strongly now. I suggest you search the huts for weapons and equipment.
Burada adam vardı ya. Bak şurada. Şimdi şuradan sızacağız. Tamam mı? Yavaştan.
Bu da bir nevi gizlilik oyunu değil mi? Böyle gizlene gizlene gidiyorsun.
Stay low and avoid contact where possible.
Tabii. Çatışma da var da.
You don't really want to alert the guards.
You, in the shirt.
Lost contact!
Ha, ölsene lan.
Ah! Ah! Get over here! I'm gonna open a can of whoop ass on you!
Nerede var lan başka?
Come on!
Ha, çıksana oradan.
Bayağı da ses yapıldı ha.
Jack, I've been able to tie your compass in with the transceiver. This means that now I can supply you with a bearing marker.
Ateş etme modunu tekli, çiftli falan alabiliyorsun.
It should give you a rough idea of where to go at least.
Seri atış. Şu an değişmiyor ama. <laughs> Az önce gösterdi. O zaman tabii ki.
Yüzebiliyor mu bunda? Oo. Yüzme de var.
Oyun çok iyi ya. Şuraya baksanıza ya. Müthiş ya.
Bak şeye benziyor. Bir tane adada yaşama oyunu vardı ya, neydi o? Uçak düşüyordu da. Tek kayıkla böyle adadan adaya gidiyordun hep.
Neyi? Hatırlayamadım.
Onu andırıyor.
Şimdi şurada cephane mepane, aynen bıçağımızı da. Ha, şu silah gelmiş bize. Bak burada tekli seri atış ayarlayabiliyorsun.
Hmm.
Aşağı sağ altta gözüküyor zaten. Bölgemiz şu ilerisiymiş. Şu kulübeye gideceğiz. Ne demişti bize? Tepedeki kulübeye git de dürbünü al. Dürbünle de adamları analiz edebiliyorsun. Yani kim nerede kaç tane var falan diye.
Hmm.
İşte burada uçan böceklerimiz.
Use your binoculars to survey the surroundings.
Dürbün mü aldın?
Hı hı. Dürbün böyle.
Notice that they have a sound enhancer and movement tracker.
Hmm.
Dr. Krieger has fitted everyone on the island with codenames
He, hedef gösteriyor.
Hı hı.
that you can track using the binocs.
Bak burada adamlar var. Burada var. Bu sniper'cı. Aşağıda. Burayı ben nasıl alacağım? Burayı bir şekilde... Oy. Zaten öldük.
Zaten yürüyemiyoruz, bir de adam vurmaya çalışıyoruz.
Su altında su demek seni öldürür. Ya kardeş bana oyunu öğretme.
You should try to acquire one of their vehicles and drive to the helicopter refueling pad.
Oha, nefes çok hızlı gitti lan. Niye böyle oldu? Oyun başı demek ki böyleymiş.
It's on the other side of the island. From there, you can use one of their boats to escape.
Oyunu kaydetti. Burada çok fazla fight dönecek şimdi. Üstten mi gitsek ya? Şimdi ben bunu vursam hepsi gelir değil mi?
Susturucu yok değil mi?
Yok, şu an yok.
Take
İleride.
Şu an susturucu olsa var ya, tak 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 giderdim.
care. The mercenaries are trained to work together. If you alert one, they will bring others.
Bak bunlar da atış talimi yapıyorlar. Ben ne yapayım biliyor musun bence?
Tam onların atış sırasında atış et.
Helikopter de var. Ne yapalım? Bence yukarıdakini mi indirerek başlayalım? Arkadan dolanayım.
Valla bilmiyorum. Mouse sende. Ama ben olsam biraz heyecan katması için yukarıdakini vurdum.
Değil mi?
Bak kimse anlamadı. Herkes atış talimi yapıyor zannetti. O ne güzel öldü be öyle.
Evet, Flash TV.
Heh.
Neredesiniz?
I'm on it! Damn, lost you! In the shirt!
Korktum lan.
<laughs>
Allah sen adamı istemeyerek öldürdü galiba. Şu an alarm çaldılar. Nereden vuruyor lan? Oha, şeyin içinden vuruyor. Öl artık.
İçeride olduğunu biliyor ya, tarıyor. Güzel zeka. Helikopter gitti.
O benim mermi bitti. Lan neredesin?
Ölülerden mermi topla.
Evet, mantıklı. Buraya gireyim.
Şu alarmı kapat ya. Alarm kapanmıyor mu?
Lan! Lan! Kart aldım.
Şu alarm bak arkanda alarm.
Oğlum çok kötü gidiyoruz lan. Öldük lan. Aa.
<laughs>
Aa. Bir dakika. Beyler burada.
Eski meski deme.
Oha, nereye aldı? Bir dakika.
O zaman burada yukarıdakini vurmadan git.
Ölmüş lan bu.
Take care. The mercenaries are trained to work together.
Bu ölmüş.
If you alert one, they will bring others.
Biz ne yapalım? Burada çok kişi var ya. Gördüler beni direkt. Oğlum helikopter de mi sıkıyor? Ne oluyor? Oğlum bu oyun bu kadar zor muydu ya? Üstteki yaşıyormuş lan. Az önce gözükmüyordu.
Gizlenmiş o, gizlenmiş.
Oğlum her yerden sıkıyorlar ya. Bu oyun bu kadar zor değildi ya.
Bence alarm kapalı.
You're dead!
Şu değil mi?
Aynen. Ha. Şimdi gizlilik gibi gidebilirsin. En azından gizli gizli git.
Değil mi? Aa, az önce bu kartı almıştım ya. Şunu alabilir miyim? Çok güzel oldu. Birileri var mı?
Görüyor musun?
Şu an gözükmüyor. Arabayı kullanabiliyor musun?
Evet.
Bring it on!
O nereden vuruyor ya?
Oo.
Üf.
O nereden vurdu lan? Oğlum ben görmüyorum. Ben kör müyüm ya? Aha.
You want some of this?
Oğlum.
Her yerden adam çıkıyor ha.
Evet. Şunları ama silahlarını almam lazım.
Found him!
Lan
I'm gonna tear you up!
aslında haritada gösteriyormuş lan.
Aa.
<clears throat> Aşağıda kırmızı oluyor. Adam varsa. Arkadaşlar oyunu bayağıdır oynamadığım için şu an yani ben bu oyunu bitirdim. Çok defa da yani bayağı yıllar önce. O zaman bayağı bayağı çocuktuk yani. Burada bir yerde kart almamız lazım. Evet aldık.
Kaç yılın oyunuydu bu?
2004 ama ben bu oyunu oynadığımda 2008'lerde falan oynadım. Şimdi şuraya gireceğiz. Ne diyor bize görevde? Bir araç çal. Çalacağım şimdi. Şurayı bir açayım. Burada cephane falan vardı galiba. Şurada.
Burası cephane mi?
Hı hı.
Pompalı mompalı yok mu ya?
İlerleyen zamanlarda var.
Ha.
You! It's all over for you!
Ne oluyor lan?
Adamları güzel saklamışlar.
Onun silahının mermisini alayım mı?
Allah.
Şu an bayağı...
Allah azıcık mermi var.
Aa, adam geliyor.
Ona da çıktı galiba. Oo, bıçakla ya. Çim keskiliğine çalışıyor.
Şu aracı alayım ben.
I think they may be keeping Val in the old carrier refueling station.
Tamam.
You're going to have to check it out up close, I'm afraid.
Şu bir daha save alsın.
Carrier?
Oyun kapatalım.
Yes, the Japanese Navy beached one of their light carriers on this island during World War
Ateş ediyor mu bu?
Tabii ki.
II. Crow's mercenaries have refitted it into a helicopter refueling station.
Tabii sürebilirsem.
This whole deal gets stranger by the minute.
Yok öyle değil.
Ha.
You don't know the half of it.
O zaman birazdan şey olacak.
Just be careful.
Save aldık ama
Bu ne be? Görev nerede?
biz
Nereye gidiyor?
buradan döneceğim diye düşünüyorum. Şuradan gireceğim.
Araba da bayağı hızlı ha.
Bak yat da var. Oğlum araç gitmedi lan. Yok araç gitmedi ki de.
<laughs> Arabanın önden şey yemiyordu.
Neyse böyle kalalım bence.
Oyun zormuş ha.
Evet oyun bayağı hareketli, çetrefilli geçiyor. Ne yapacağız bilmiyorum ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Herhalde biz bir bölümü bitirmek için 4 video çekeceğiz herhalde.
Yani normalde bu biraz daha ilerledik mi aslında bölümü bitirebiliriz ama biraz oyuna şey yapmamız lazım.
<laughs> Senin alışman lazım.
Evet. O yüzden bugünkü Far Cry oyununun kaydının sonuna gelelim.
Bu giriş olsun en azından.
Bu giriş olsun. Zaten bu oyunu gördükçe duygusal anlar yaşayacak çok insan vardır.
Böyle farklı işte eski oyunları izlemek istiyorsanız bize yazın. Çünkü aklımıza gelmeyen oyunlar var mesela. Sizin aklınıza gelir söylerseniz biz de onları oynarız.
Evet, sizin önereceğiniz oyunlara da açığız. Biz de hani böyle eski tarz oyunları aklımıza getirdikçe kanalda paylaşmaya çalışıyoruz, bulmaya çalışıyoruz, oynamaya çalışıyoruz.
Mesela yakında bir oyun daha gelecek.
O da sürpriz olsun size.
O da benim oyun. Bakalım. İnşallah. Tabii benim oyun deyince biz oyun yapıyoruz anlamayın ha.
Yani biz sadece oynuyoruz.
<laughs> Oynuyoruz.
Oynamaya çalışıyoruz.
Aynen.
Hani bazen ben vuramadığım anlarda çok sinirlenmiş olabilirsiniz ama kusura bakmayın.
O kadar da olacak bir şey değil yani onda.
Neyse bugünlük Far Cry videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.